Hüseyin Türksönmez'le Deniz Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Çanakkale Boğaz çıkışındayız. Daha önceden Şehitler Abidesi'ni gezmiştik. Videomuzu seyretmişseniz arkadaşlar yakından, altından, üstünden, her tarafından şehitlerimizin anıt mezarlarının olduğu yerde dualarımızı yapmıştık ailece. Şimdi gemiyle geçiyoruz. Açıktan gidiyoruz. Konuşmakta gerçekten güçlük çekiyorum arkadaşlar. O Çanakkale'deki destanların yazıldığı zaman on, on bir, on iki, on üç yaşlarındaki delikanlılarımızın bu vatan için vermiş olduğu mücadelede vatan gitmesin, din gitmesin, namus gitmesin diye canlarını verdiler. Allah onlardan razı olsun. Çanakkale geçilmedi arkadaşlar. Düşman Çanakkale geçemedi. Bundan sonra da geçemeyecek inşallah. Avustralyalılar dünyanın öbür tarafından, onların da gene kendilerince şehitleri bir işgale geldiler ama onların da kendilerine göre bir davası var. Buralara kadar gelmişler. Kendi anıt mezarlarını geziyorlar. Bizim halkımız da Allah'a çok şükür bilinçlendi. Devletimiz de anıt mezarları ve ulaşımları kolay hale getirdi. Oldukça güzel bir ilgi var. Tarihin mücadelelerini görmek için arkadaşlar iyi bir rehberle gezerseniz burada yaşanan olayları, mücadeleyi, neler çekildiğini daha yakından görürsünüz. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi Türkiye'de, Çanakkale'de son artık yarım saatteyiz herhalde. Yarım saat, bir saate kalmaz. Türk sularından çıkarız arkadaşlar. Yurt dışı gezilerimiz, gemideki eğitimlerimiz fırsat buldukça devam edecek. Arkadaşlarımıza iş için, staj için gene yardımcı olacağız. Gücümüz yettiğince, zamanımız olduğu müddetçe. Arkadaşlar zaman gerçekten bizim için çok problem. Gemide çalışıyoruz. Yoğun ortamlar oluyor. İstirahat edemediğimiz zamanlar oluyor. Arkadaşlarımız telefonla aramaya çalışıyorlar. Telefonla aramayın arkadaşlar. WhatsApp'tan yazın. Ben arkadaşlarımızın sorularını, ihtiyaçlarını neyse yardımcı olabileceğim her şeyi elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. O yüzden telefon numaram benim şahsi telefon numaram. Her zaman aktif olan telefon numaram arkadaşlar. Herkes aradığı zaman telefonlar kilitlenir. Zaten benim zamanım da olmaz. Ama WhatsApp'tan ulaşan arkadaşlarımıza her zaman yardımcı oluyoruz. Yurt dışında İspanyol hattımızı kullanıyoruz. Aylık tarifesi Türk hatlarına göre daha uygun. Nerede karaya yakın geçersek hattımız çekiyor, çalışıyor arkadaşlar. Evet, geçenlerde buradaydık. Oradan buraya çekmiştik. Şimdi denizden karayı çekiyoruz. Şehitler Abidesi'ni. Şu an gezenler var. Şehitlerimize Yasinler, Kur'anlar okuyalım arkadaşlar. Şu an bu videoyu seyreden arkadaşlarımızdan ricam üç İhlas bir Fatiha lütfen. Allah rahmet eylesin tüm şehitlerimize, askerde şehit olanlarımıza, vatan için mücadele edip şehit olanlarımıza, polislerimize, gazilerimize, hepsine Allah rahmet eylesin. Çıkışı görüyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.